Tadımın 3 aşaması var. Bu 3 aşamayı dikkatle izleyerek tadım yapılabilir. 3 aşama nedir? 1. Önce rengine bakacağız. 2. Kokusuna bakacağız. 3. Tadına bakacağız. Ama bunlardan önce dikkat etmemiz gereken başka bir nokta var. Bu da mutlaka kadehimizi hem içerken hem tadım yaparken sapından ya da alt kısmından tutuyor olmak. Çünkü elimizin ısısı çok yüksek olduğundan ve şarabı doğru ısıda servis etmek önemli bir nokta olduğundan eğer şu şekilde tutarsak mutlaka elimizin ısısı kadehe geçecektir. Bu yüzden ilk dikkat edeceğimiz nokta kadehimizi doğru bir şekilde tutmak. Bundan sonraki yapacağımız işlem rengine bakmak ki rengine bakmak için en doğrusu beyaz bir zemin üzerinde yukarıdan rengini kontrol etmek. Rengini kontrol ederken ilk dikkat edeceğimiz nokta şarabımızın temiz olup olmadığı. Temiz olup olmamak ne demek? İçerisinde farklı maddeler yüzüyor mu? Gereğinden fazla tortu ya da pislik var mı? Önce bunlara bakıyoruz. Eğer bunların olmadığını anlarsak ve renginin temiz olduğunu anlarsak devam ediyoruz. Rengini niye kontrol ediyoruz? Şundan dolayı bir şarap yıllandıkça rengi mutlaka değişim gösterir. Örneğin kırmızı şaraplar yıllandıkça renkleri açılır. Beyaz şaraplarsa yıllandıkça renkleri koyulaşır. Rengine bakmak bize şarabın yaşı hakkında fikir vereceği için rengine bakıyoruz. Şarabın parlaklığına, matlığına bakmak meşe fıçıya girip girmediği hakkında bize bilgi verebilir. Bu yüzden yine dikkatle bakıyoruz. Şarabımızın sağlıklı bir şekilde yaşayıp yaşayamadığını anlamak için de yine rengine bakıyoruz. Daha sonra yapacağımız işlem koklamak. Koklamadan önce mutlaka kadehimizi kendi etrafında çeviriyoruz. Çevirmemizin iki amacı var. Bir tanesi yoğunluğu hakkında bize bilgi vermesi. Yoğunluğu hakkında nasıl bilgi veriyor? Camın çeperinden aşağı süzülen sıvı yoğunluğu hakkında bize bilgi veriyor. Şarap ne kadar yavaş akıyorsa şarabımızın o kadar yoğun olma ihtimali var demektir. Tabi diğer bir amacı daha var ki bu da koku zerreciklerini daha iyi algılayabilmek. Çeviriyoruz, koku zerrecikleri yukarı çıkıyor ve biz kokluyoruz. Koklarken dikkat edeceğimiz nokta çok derin nefesler, çok derin koku almaya çalışmadan tıpkı bir parfüm koklar gibi şarabın sahip olduğu kokuları algılamaya çalışmaktan geçiyor. Kokladıktan sonra da yapacağımız ikinci işlem ufak bir yudum alıp damağımızda şarabı gezdirmek. Mutlaka dilimizin etrafında şarabı gezdirmemiz lazım. Çünkü dilimizin çeşitli noktaları farklı tatları algılamamıza yarar. Ufak bir yudum alıyoruz ve sonra dişlerimizin, dudaklarımızın arasından havayı geçiriyoruz.